Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Gems of War oyununun yeni bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Yeni haftaya girdik, yeni özellikler ama onun öncesinde gelecekte beklediğimiz yenilikler var. Ondan bahsedeyim. Ondan sonra da bu hafta neler var neler yok bir bakacağız. Önemli bir silah da var üretim için. Bunu mutlaka hatırlatmaya çalışacağım. Ve şimdi hızlı bakışımızı yapacağız ama onun öncesinde gelecek yenilikten bahsedelim. Arkadaşlar yeni bir krallık gelecek. Üstüne mitik karakterler, bu yeni bir sınıf ve de bir faction yani yeraltı krallığı gelecek bildiğim kadarıyla. Bir de bu Warbands'te şöyle göstereyim arkadaşlar. Dükkana giriyorsunuz. Hemen bir dükkanı açalım bakalım. Takıldı nedense. Ha, tamam. Şimdi Warbands'e girdiğinizde bakın sağ üstte burada jetonlarınızı da alabildiğiniz bazı takımlar vardı. Daha sonra da bu takımları yine 15'er jeton vererek ekstra beceri taşları veya mesela oranın kendi kartlarından çıkarabiliyordunuz. İşte buraya yeni bir de takım gelecek bildiğim kadarıyla. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi arkadaşlar Warbands'e bir takım gelecek. Yeni krallık gelecek. İsmi Hellcrack. Bu krallık muhtemelen yanlış bilmiyorsam 18 Temmuz'da gelecek galiba ama biraz vakit var ama önden bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Hani hazırlık yapmak isteyebilirsiniz. Mesela krallık geldiğinde kendi haftası olabilir. Hani ben etkinlik anahtarlarını biriktireyim. Yeni krallıkta bütün kartları açmak için kullanırım. O yüzden hiç harcamayayım diyorsanız yaklaşık 1,5 ay falan var. Ama tabii daha erken gelir mi bilemem. Fakat istiyorsanız böyle hazırlıklar yapabilirsiniz. Yeni sınıfta Geomancer. Bakalım sınıfın özellikleri nasıl olacak, ne tarz olacak. Tabii ki yeni kartlara, yeni sınıfa, yeni özelliklere erken sahip olursanız da belki ekstra işinize yarayabilir. Mitik kartlar gelecek. Warbands'ı söyledik. Onun dışında bir de işte onun kendi obsidyanların olduğu bir yeraltı krallığı olacak sanırım. Bağlı olduğu bir yeraltı krallığı. Oraya da yükleneceğiz. O yüzden onun için hazine kartı vesaire de biriktirirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi tahminimce 18 Temmuz'da gelecek diye biliyorum ama değişiklik olursa veya erken gelir mi bilmiyorum. O zaman da bakarız. Şimdi bu haftaya gelelim. Bu hafta önemli bir de silah var dedim. Onu Salforge'da göstereceğim ama önce hemen haberlerde başlayalım. Bu haftaya nelerimiz var? Şimdi yeni bir epik karakter dükkandan alacağız. Ne diyor? Hellclaw Rager. Yani yanlış anlamadıysam diyor ki cehennem pençesi ama öfkeli cehennem pençesi gibi bir şey herhalde. Elmas satışı varmış dükkanda. Tamam. Onun dışında bakın madalya etkinliğimiz kediyi kurtarma görevi. Tamam, buna da bakacağız. Ve kampanya için arkadaşlar artık beklettiğiniz görevler varsa geçmişe dönük her hafta biliyorsunuz 16 görev geliyordu. 2 altın, 4 gümüş, 10 bronz. Bu hafta son. Bu hafta bitince hepsi kapanacak. Bir hafta boş geçiyor. Sonra yeni kampanya başlıyor. Dolayısıyla bütün ödüllerinizi alabilmek için ertelediğiniz görevler varsa hepsini tamamlayın arkadaşlar bu hafta bitmeden.
Yoksa boşa gidecek. Onu da hatırlatalım. Özellikle de bilet aldıysanız ekstra ödüllerinizi de kaybetmemek için mutlaka başlayın. Eğer çok fazla geriye dönük görevleriniz varsa da haftanın 7 gününe yayarak vaktiniz oldukça tamamlayın derim. Öncelik verin, yoksa geride kalabilir. Pridelands Krallığı'nın haftası. Dolayısıyla etkinlik sandığından Pridelands'a ait karakterler çıkacak. Dolayısıyla da eksiğimiz varsa bulmak için uygun bir hafta. Onun dışında Raksha Krallığı'nın haftası hem Pridelands'teki karakterlerin hem de Raksha türündeki karakterlerin yetenekleri %10 artacak. Saldırı gücü, can zırh, büyü gücü bunlar. Hem Pridelands hem Raksha ise de %20 artış olacak değerlerinde. Ve de ekstra olarak bu yeni karakteri dükkandan alır. Çok oyunculu kısımda kullanırsanız ve savaşı kazandığınızda size ekstra olarak 5 saygınlık puanı verecek diye düşünüyorum. Kullandığınızda diyor ama kaybetseniz de veriyor mu denemek lazım. Şimdi dükkana gidelim. Yeni karaktere bakarak başlayalım. Haftalık etkinliğe giriyorum. Şimdi bir dakika önce bir şuna bakayım. Bu hafta elmasım çok az kaldı. Ben çok dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. 633 kaldı. Normalde size hep 1000-1500 tutun diyorum ama bu hafta böyle bir durum oldu. Biraz elimde az kaldı. Sizin varsa yine ona uygun etkinliklere harcamanız gerektiğini unutmayın. Özellikle yarın Faction'ı altta bir 500 elmas. Yani 410 gerekiyor sanırım ama siz bir 500 ayırmayı unutmayın. Çünkü orada genelde 4. kademede bir silah veriyor. Bu önemli. Onun dışında yine haftalık madalya etkinliğinde olsun, sınıf ilerlemesinde olsun, oralarda elmasa ihtiyaç isterseniz kullanmak isteyebilirsiniz ama önceliğiniz yarınki olsun benimki gibi. Bunu unutmayın derim. Şimdi devam edelim dükkandaki karaktere. Şimdi Hellcry Rager bakalım. Şimdi bu karakter ne yapıyormuş ona bakalım. Kendisi şu anki büyü gücümle 28 hasar veriyormuş seçtiğim düşmana. Eğer düşman bir elementalse o zaman 3 katı vuruyormuş. Eğer ölürse de öfkeleniyormuş ve öfkelendiği zaman da arkadaşlar takımın önünde ise saldırı gücü ile vurduğu için kuru kafa eşleşmesinde %50 fazla vuruyor. Yan becerilerine bakalım, dikkatimi çeken bir şey var mı? Bakın elementallere kuru kafayla 2 katı vuruyormuş. Ve de ne zaman bir düşman ölürse de öfkeleniyormuş. Üstüne de kuru kafa saldırılarından %20 sıyrılma şansı var. Yani güzel bir karakter. Şimdi buradan bir tanesi 400 saygınlık puanı. Ekstra olarak bize verdiği beceri taşları, altın ve anahtarlar var. Biz burada 16 kopya alacağız muhtemelen.
6 tanesiyle efsane, 16 tanesiyle mitik yapıyoruz. Elimizde bir tane kalıyor. Siz elinizde 4 tane olsun istiyorsanız ekstra 3 kopya daha alabilirsiniz. Ben şimdi buraya 6400 veriyorum. Ve bunu mitik yapabileceğim kadar kopyasıyla almış oluyorum. 1 artı 15'ten 16. Ve de ekstra taşlarımı da kazandım. Şimdi bir de burada resource kısmına geliyoruz. Her hafta bildiğiniz gibi savaş çöplüğünden 10 tane yağma hakkımız oluyor. Tanesi 180'den 10 tanesi 1800 ve 10 tane etkinlik anahtarı da kazanıyoruz. Bunu da yapalım. Ekstraları da işte gördüğünüz gibi var. Yine hazine haritası, ruh puanı ve altın. Bunları da aldık. Burayı da hallettik. Dönelim. Şimdi gelelim diğer kısımlara. Önce bir lonca üzerinden gidelim. Bakın madalya etkinliğimiz kediyi kurtarma görevi. Bunun için ayrı bir bölüm hafta içinde çekerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bazen haftanın son gününe de gelebiliyor. Bazen hemen bugün içinde de ikinci video olarak da gelebiliyor. Madalya etkinliği bir hafta sürdüğü için acelesi yok ama size hızlıca olur da bugünden ben yapmak istiyorum diyenler varsa diye puan sistemini hemen söyleyeyim. Mitik karakterlerden şöyle savaş kısmını açalım. Haritanıza mitik karakterlerden The Sparkinator gelirse 40 puan veriyor. Mistralus gelirse de 20 puan veriyor arkadaşlar. Efsane karakterlerden yukarıda gördüğünüz gibi Ursuvius ve Kral Heliodor gelirse 15'er puan veriyorlar. Ve de gördüğünüz epik karakterlerden Storm Singer ve Zephyros 10'ar puan veriyorlar ve hepsinin düşürdüğü miktarlar değişkenlik gösterdiği için bu puanların üzerinde puan da gelebilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Size haftanın her gün 4 hak gelecek. Dükkandan da kademe alırsanız ekstra hakları var. Bunları da hatırlatalım. Daha sonra uygun takımlara, şartlara bakacağız. Bir de şarta şöyle bir tıklayıp bakalım. Ne diyor? Bakın seçeceğiniz karakterlerin türü Raksha olmalıymış. Bunu da kabaca göstermiş olduk. Şimdi Salforge'a bir gidelim. Şimdi özel bu hafta güzel bir silah var demiştim. Onu hemen göstereceğim size. Ondan sonra da yeni karakterlere bakacağız. Bu sefer önden silahtan gideceğim ki bu silahı mutlaka kaçırmayın diye. Arkadaşlar silahlarda şöyle farklı olan ne var diye ben onlara da bakacağım geçerken. Mesela bakın burada önemli olan silah bu arkadaşlar. Rope dart. Yani bir çeşit şöyle düşünün. İpli bir ok gibi. Aslında bir çeşit kamaya benziyor resimdeki. İple bağlamışlar, fırlatıyorlar. Bu silah çok önemli. Yine etkili silahlardan biri. Üretebiliyorsanız kaçırmayın ya da üretebilecek malzeme biriktirebiliyorsanız hazırlayın ve mutlaka üretmeye çalışın arkadaşlar.
Bakın diyor ki bir kere seçtiğiniz düşmanın bütün zırhını kaldırıyor. Üstüne şu anki benim büyük gücümle 23 hasar veriyor ve de onu ön sıraya çekiyorsunuz. Bir de silahın kendi iç özelliği var. Bunu bazı örnek takımlarda sıkça görebilirsiniz. Gelecekte örnek olarak göstereceğimiz bazı takımlarda genelde bu silahı göreceksiniz muhtemelen. O yüzden örnek takımları ben de yapabileyim diyorsanız bu hafta bu silahı üretmeye ihmal etmeyin. Şimdi bakın bende eksik olan ne var? Bir tane Celestial eksik ki keşif yaparsam bu hafta biraz seri bir tane Celestial çıkarmaya çalışabilirim ya da etkinliklerde Celestial veren bir yer varsa oradan düşürürsem işime yarayabilir. Keşif yapabilirim ya da çok oyunculu kısımda savaşabilirim. Bir şekilde Celestial düşürmeye çalışacağız bir tane. Üretebilirim ama değerli taşlardan harcıyor. Ona çok gerek duymuyorum. Şimdi üretim elmasım var, ruh puanı var. Burada bir tek safirim eksik görünüyor. Safirimize bakalım kaç tanemiz var? 366. Küsuratı atarsak yani 6'yı atarsak 360 dersek 240 lazım. Üretmemiz gerekiyor. Bakalım 240 buradan üretelim. Safire gelelim. 400 üretebiliyorum. Şöyle bunu hemen 240'a bir çekelim. Bunu kaçırmayalım. Önemli. 12.000 üretim parçasını harcayacağım ama önemli. Hemen buradan 240 tane safir üret dedim. Evet. Şimdi silahlara tekrar dönelim. Ne oldu? Neyi? Ekran doğru. Celestial eksik. Daha sonra da Celestial arayacağım. Bir tane yapmaya çalışacağım ama onu da isterseniz bakın şuradan beceri taşlarına giriyorsunuz. Burada en alttaydı sanırım. Burada bir tane üretebilirim ama yine beceri taşlarından gidecek. 110'dan 110'dan belki gerekebilir. Bakayım diğerinden ne kadar var. Ondan yeterince var. Bir 100 tane daha üreteyim deyip üretim parçası harcayabilirim. O yüzden hiç gerek yok. Bir tane Celestial'ı ya bir etkinlik ya da nasıl diyelim? Ya bir etkinlikten ya da keşif vesaire takılırken çıkarabilirim görünüyor ama burada bakın silaha tekrar dönelim. Şöyle bir şey var. Burada hem safir hem de bu garnet diye mi geçiyordu? Unuttum şimdi ismini. Bu iki silahı değerli taşı yanlışlıkla başka bir şeye harcarsam diye de dikkat etmem lazım. Celestial'ları da harcamamam gerekiyor elimdekini. Unutup da harcarsam sonra takılabilir. O yüzden önemli. Şimdilik bir tane Celestial üretebiliyorum ama yüzer daha harcamam gerekecek. O zaman yeniden üreteceğim vesaire. Neyse gelip bakalım şimdi silah neler var farklı. Canavar yayı gibi bir şey var. Canavarlaşmış yay mı diyelim. Bakalım. Diyor ki seçtiğin düşmana şu anki büyü gücüyle 32 vururum. Ekstra olarak da canavar olan her dostun için 6 hasar daha veririm. Sonra da karışık olarak her bir canavar dostun için 6'şer olmak üzere yeşil ve sarı mana karışık üretirim diyor.
Sonra kedilerin pavı diyor. Pav neydi bilemiyorum. Burada da yine benzer şekilde Pride Lands'li dostlarımızdan etkilenerek her biri için 6 hasar verecek şekilde şu anki büyük gücümle 27 hasar veriyor. Üstüne 6 hasar ekliyor her Pride Lands'li için. Ve de karışık olarak yine her Pride Lands'li dostum için 6'şar olmak üzere yeşil ve kırmızı mana karışık üretiyor. Tabi bu silahların kendi iç özelliği oluyor alırsanız geliştirince. Pride mızrağı varmış. Kırmızı manaları kaldırıyor. Bunlar size mana olarak gelmez. Boşluklara kayma eşleşmeden gelebilir. Seçtiğiniz düşmana şu anki büyük gücüyle 25 vuruyor. Üstüne de her kaldırdığınız mananın 3'te 1'i kadar daha hasar veriyor. Eğer düşman Pride Lands'li ise veya Pride Lands'te savaşıyorsanız iki katı hasar veriyorsunuz. Bu son eklenti yeni güncelleme ile gelmişti. Yani eğer Pride Lands'te savaşıyorsan diyor. Mesela orada keşif yapıyor olabilirsiniz. Challenge'lara girmiş olabilirsiniz. Kendi mücadeleleri var krallığın. Ya da belki o krallıktaki bir oyuncu ile çok oyunculu kısımda savaşırken de etkili olabilir. Test etmedim. Onun dışında bakalım. Bu nedir? Siyah Mains pençesi diyor. Bir bakayım. Seçtiğiniz düşmanı şu anki büyük gücüyle 27 vuruyor. Raksha her dostu için 6 hasar veriyor. Yine karışık olarak her Raksha dostu için kırmızı ve kahverengi mana üretiyor. Bu karışık her biri için 6'şer mana. Tamam. Burada çifte pençe diye bir silah gelmiş. Ona bakalım. Yeşil manaları patlatıyor. Bakın şu anki büyük gücümle 21 tane. Üstüne de diyor ki rastgele olumlu yetenekleri canavar dostlarına veriyormuş ve de rastgele bir canavar çağıracak demek ki. Yine iç özelliklerine bakılabilir. Hem bakın hem mana üretiyor hem yaratık çağırıyor. Yani bu silah muhtemelen, acaba diyorum ki bu haftaki Faction Assault'ta bu silah mı gelecek? Benziyor çünkü özelliklere. Gelmezse de bu silah güzel olabilir. Belki üretmek düşünülebilir ama yine bu malzemeleri harcamak istemediğim için belki üretmem şimdi. Ama güzele benziyor. Şimdi karakterlere bakalım neler var. Çağırma taşlarındakilere ben yine arkadaşlar genel olarak mutlaka haftayı geçmeden bakmaya ve bende eksik olan epik veya ultra nadir varsa onları edinmeye çalışıyorum. Denediğim oluyor. Devam edelim. Bakalım neler var. Şimdi bunlar klasik Leonis ve Scroll. Sessiz biri, The Silent One. Bende varmış iki tane. Bakalım. Bakın tüm düşmanları ve kendini de etkisiz hale getiriyor. Yani yan etkisi kendini etkisiz hale getirmesi. Etkisiz hale gelenler arkadaşlar mana dolduramıyor ve yeteneği hazırsa bile kullanamıyor. Dolayısıyla etkili. Bakın hepsini bir anda etkisiz hale getirdiğinizde onları yavaşlatıyorsunuz. Eğer sizde de mesela 3 tane Orpheus takmışsanız belki hızlı iyileşme şansınız olacak. Tabi rakipte bu etkisiz hale getirilmeye bağışıklık yoksa önemli olur.
Ve de öldüğü zaman 4'te 1 ihtimal antik korkuyu çağırıyormuş. Mavi mana eşleşmesine bonusu var. Ve de ne zaman kuru kafa hasar verirse etkisiz hale getiriyormuş düşmanı. Yani öne koymaya da biraz teşvik ediyor. Yani yine bir savunma karakteri olarak kullanılabilir. Ne diyor? Kış impi. Bakalım. Yine bu primal kartlardan. Bunları yine arada bir yerlerden çıkarabiliyorduk sanırım da. Bir de böyle üretebiliyoruz galiba. Diyor ki arkadaşlar şu anki büyük gücümle 27 doğrudan cana bölerek hepsine vuruyor. Tüm düşmanlara. Ve de her bir mavi mana için 2 hasar daha veriyor. Eğer düşman ölürse de hepsini donduruyor. Yine bunu tabii ki mesela yeraltı krallığında şurada burada kullanırken ekstra karakteristik gelebilir. Sizin özel bonuslarınız normalde de gelir. Yani bunlarla daha da değer arttırıp güçlü bir şekilde kullanılabilir gibi görünüyor. Mavi mana bonusu var. Her mavi mana eşleştirince büyü gücü 8 artıyormuş. Çok etkili. Yani bu karakter aslında güzel. Bunu da yapmaya çalışılabilir. Bende yokmuş bakın. Ne istiyor? 2 Celestial daha lazım. Demek ki benim ekstra 4 Celestial daha çıkarırsam bu karakteri de kullanmayı düşünebilirim ama 800'de üretim elması istiyor. Elimdeki miktarın bir kısmını silaha vereceğim. 800'de buraya vermeyi düşünür müyüm? Bakarım ama bu silah, yani bu karakter önemli. Güzel görünüyor. O yüzden bu kış impini de kaçırmamak lazım. Bir de Wolfgarok gelmiş ama bunlar artık 4000 üretim elması istiyor. Bunlar varsa en uygununu üretmek lazım. Bu da güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu anki büyük gücümle 22 vuruyorum seçtiğim düşmana. Ekstra Wargear her dostu için 4 hasar. Eğer düşman ölürse de rastgele düşmanı yutuyor. Yani şöyle bir şey, eğer yutmaya bağışıklığı yoksa diğerlerinden birinin, birini öldürmeyi başardığı an, yani ölüm vuruşunu bununla yaparsanız diğerini de yuttuğu için onun saldırı gücü, canı, zırhı size geçiyor. Üstüne de bir düşmandan daha kurtuluyorsunuz. Yani çok etkili bir karakter. Üstüne 4 veya her türlü 4 veya üzeri eşleştirmelerde ne yapıyormuş bakalım. Tüm Wargear dostlarına 2 saldırı gücü ve büyü gücü veriyormuş. Yani bu karakter de önemli ama 4000 üretim elması işte olayı mesele. Gelecekte üretim elması üzerine bir etkinlik olursa, bolca toplama şansımız olursa çok güzel olur ama öyle bir şey henüz duymadım. Bu benim fikrim. Dark Monolith bu bende olması, evet 3 tane var bende, biliyorum olduğunu, bakalım. Şimdi diyor ki iki zayıf düşmana şu anki büyük gücümle 20 vururum. Eğer hasar almışsam 2 katı vururum. Yani o yüzden etkili, güzel, hem de zayıflara vuruyor. Kuru kafa hasarı alırsa eğer yarısını emerek alıyor. Üstüne de bir düşman yetenek kullanırsa büyü gücünü arttırıp yeteneğini güçlendiriyor. Yani savunma için kullanılabilir. Bu Yasmin's Chosen bana geçenlerde mitik karakter bir sandıktan çıkmıştı. O yüzden bende bir tane var. Yine 4000 üretim elmasıyla üretebilecek karakterlerden biri.
Şimdi diyor ki 33 hasarı, şu anki büyük gücün 33 hasarı bölerek hepsine vuruyormuş. Üstüne de bağlanmış düşmanların her biri için 10'ar hasar daha veriyor. Bir de 10 yeşil mana üretiyor. Burada da ne zaman yeşil mana eşleştirirseniz rastgele düşmanı bağlıyor. Yani bağlamaları arttırıp peşinden yeteneği kullanırsanız daha etkili olacak görünüyor. Onun dışında diğerleri genel olarak aynı görünüyor. Saguaro yeni. Bakalım. Saguaro bende varmış. Güzel, 3 tane. Bakıyorum. 2 zayıf düşmanı şu anki büyük gücümle 17 vuruyor ve de 10 can ve 10 saldırı gücü kazanıyormuş. Ve ne zaman kuru kafa eşleşmesi yaparsanız da tüm düşmanlara 3 vuruyor ve de %25 kuru kafayla gelen hasarı yansıtabiliyor ve yutulamıyor karakter. Sonra bakayım Will of Nisha var. Buna bakalım. Bu da 4000 üretim elması istiyormuş. Bundan bende yok. Şimdi bir kere diyor ki tüm düşmanların 3 büyük gücünü çalarım ve de onlara 17 hasar veririm diyor. Yetenekle gelen hasarın yarısını emiyor. Ve de sıra size her geldiğinde tüm değerlerine 1 ekliyor. Ama tüm, ne diyor bakayım? Tüm mor manalı dostların tüm yeteneklerini 1 arttırıyor. Yani etkili bir karakter olabilir. Güzel bir takımda. Enraged vardı. Quetzalma vardı sanırım. Hatir de vardı galiba. Yani arkadaşlar burada Soulforge'da rope Dart'ı unutmayın derim. Şuradan silahı tekrar göstereceğim. Bu önemli. Karakterlerden de benim şahsen tercihim Winter Imp'i kaçırmayın derim. Bunlar önemli. Ben de bu ikisini de almaya çalışacağım. O yüzden burada 4 Celestial gerekecek. Öteki tarafa da bir 5 tane Celestial çıkarmaya çalışacağım. Gerekirse de burada üretimden gidersem de değerli taş harcadığı için hesap etmem gerekir. Yani bu hafta yapabiliyorsanız keşif sayınızı arttırıp sizde de Celestial eksikse tamamlamaya ve etkinliklerde, ödüllerde varsa Celestial kaçırmamaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Hatta bir bakalım. Önce Lonce'ye girelim. Buradaki mesela madalya etkinliğiyle başlayalım. Burada var mı öyle bir şey? Bakalım ödüllerine. Şimdi burada kademeleri şöyle bakıyorum. Celestial veren bir yer var mı diye bakacağım. Burada normal beceri taşları görüyorum. Burada da normal beceri taşı var. Celestial değil. Bakın burada 3 tane Celestial veriyor. 10. kademe. Demek ki güzel bir şekilde hazırlanırsanız 10. kademeye lonca olarak ulaşabilirseniz 3 tane Celestial buradan geliyor. Bana 5 tane lazım. Sizin de eksiğiniz varsa yine keşifte arayabilirsiniz ama çok çok nadir düştüğü için bol bol savaşmanız lazım. Hadi bir tane lazımsa belki nihayet bir tane bulunca bırakırsınız ama böyle benimki gibi mesela 4 oraya 1 buraya 5 tane lazımsa çok çok vakit alabileceği için böyle etkinlikleri kaçırmamak lazım. 10. kademeye zorlayabilmek gerekiyor. Burada kaç puan ediyor bir bakalım.
Şöyle bir bakıyorum. Genel olarak bakınca 75, 215 daha, 290 desek buradan da 10 daha var, 300, 700 eder. Burada 900, 1600, burada 1400, 3000, 2000 daha 5000, 3000 daha 8000, 4 daha 12000, 5 daha 17000 ve 7 daha 24.000 puan ediyor toplamda. Tek başınıza yapmaya kalkarsanız, yani sürekli Sparkinatör kesseniz bile, yani 40 puanı bile alsanız en düşük puanı biraz uzun sürecek gibi. Ama haklarınız da olduğu için hakkınız da bitebilir bir noktada. Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor. Ama mümkün olduğunca da zorlamalı ve loncadaki herkesin aktif olması işte bu yüzden önemli. 10. kademeye ulaşabilirseniz bu Celestial ekstra güzel olur. Başka Celestial var mı bakacağım, görünmüyor. Yani 10 kademe benim bir noktada da hedefim olacak. Dükkana da harcayacak bu hafta ekstra elmasım yok. Olsaydı ekstra hak almak için kullanabilirdim belki. Devam edelim. Başka göstermediklerimizi gösterelim. Şimdi bu hafta yine görevlere dikkat edeceğiz. Bakın görevde yine elmas var. Bir de normal ana görevden gelen elmasınız oluyor bütün görevleri bitirdiyseniz. Bunları kaçırmayın. Burada kaç elmas veriyor bakalım. 3, 5, 7, 15 elmas da buradan geliyor. Güzel. Sonra zindan görevleri günde 3 tane unutmuyorsunuz arkadaşlar. Buradan da yine bakıyorum ekstra bakın safir, üretim parçası, üretim elması veriyor. Ve de ekstra bir savaş kazanırsanız buradan da ekstra alabiliyorsunuz. Onun dışında da Soul Forge nasıl diyeyim, yeraltı krallığındaki delve haklarınızı unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemli. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni etkinlikleri, yeni bölümleri kısmetse çekmeye devam edeceğiz. Destek vermek isterseniz abone olarak her zaman destek verebilirsiniz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.